Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Mert Yılmaz bizlerle birlikte. Mert Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Merhabalar, teşekkürler.
Evet Mert, Mersin'desin değil mi? Alanya'da mısın, Mersin'de misin?
Alanya'dayım. Yarın sabah Mersin'e geçiyorum inşallah.
Ha, Alanya'da zannediyorum iş adamlarına bir toplantı var. Orada konuşma yapacaksınız. Erhan Hocam da oralarda değil mi?
Erhan Hoca, Sadi Hoca, Mine, ben,
Hepsine selam.
Nadir,
Hepsine selam. Hepsine selam.
Alanya, Ticaret ve...
Valla Mert Yılmaz ne diyor diye herkes merak ediyor.
Neyi merak ediyor?
Mert Yılmaz ne söylüyor diye herkes merak ediyor diyorum. Seni soruyorlar, Mert abi nerede? Bu programda yok mu diye. Ben de dedim ki valla beni kırmadı, Alanya'dan da bağlandık.
Valla bir 15 dakika boşluk vardı. İçeride hatta kahve içiliyor şu an. Buradan toplantı yetişti. Valla ne dediğimi söyleyeyim. Az önce yazıyı tamamlayıp gönderdim. Başlığını da şöyle attım. Doktor ne yersen ye dedi. Yani bence bundan sonra çok fazla bir şey konuşmaya da gerek kalmadı. Niye böyle yapılıyor onu çok anlamakta zorlanıyorum. Ama az önce sen de söyledin. Yani faizin düşüklüğü, yüksekliği falan tartışılır ama burada önemli bir sorun var. O da şu. Sayın Kavcıoğlu göreve geldi, dedi ki biz kurumsal olarak para politikamızı enflasyon üzerinde bir faiz vererek oluşturacağız. Doğru mu? Bu lafı hepimiz duyduk değil mi?
Evet, evet.
Yani sadece ben duymadım bunu. Bütün piyasa duydu. Şimdi orada senin kanalında burada yayın yaparken en çok soranlardan biri bendim. Yani hangi enflasyondan söz ediyoruz? Beklenen enflasyon mu, gerçekleşen enflasyon mu? Orası arada bir kaynadı. Sonra vurgu manşet enflasyona doğru yapıldı. Ne zaman ki çekirdek enflasyon aşağı doğru geldi, manşetin altına geldi. Bir anda bir çekirdek enflasyon vurgusu yapıldı. Ama şu laf hala ortada. Merkez Bankası enflasyon üzerine bir faiz verecek. Bugün itibariyle ortaya çıkan faiz ne manşet enflasyon üzerinde ne çekirdek enflasyon üzerinde. Şimdi ondan sonra kimse dönüp de vay efendim yabancı yatırımcı bize niye güvenmiyor, buraya niye para gelmiyor falan filan demesin. Geçen ayki toplantı piyasa pas geçmesini bekliyor. 100 baz puan indirim, piyasa ters köşe. Bu ayki bence daha kaotik bir durum. Piyasanın yarısı pas geçer diyor. Bir yarısı 50 puan indirilir diyor. Ben 100 bekleyenlerdendim. Yani benim beklentim yıl sonunda 100-100 indireceğiydi açıkçası. Şimdi anlamadığım şey şu, 100 puan indirse gerçekten bir şey demeyeceğim yani. Yani bir rotaya oturttu ve faizi indiriyor Merkez Bankası diyeceğim. Geçen aydan daha yüksek faiz indirim yapmanıza neden olan unsur nedir? Soru bu. Cevabını bulursak konu ortadan kalkacak. Bir diğeri şu, İki metin arasında, geçen ayki metinle bu ayki metin arasında bu kadar değişikliğe neden olacak farklılık nedir? Ve son soru, önümüzdeki ay Merkez Bankası'nın mesela 300 puan faiz indirmeyeceğine garantisini bana verebilecek bir Türk vatandaşı var mıdır burada? Çünkü iş rasyonellikten koptu. Çünkü iş artık ya bu kadar piyasayla inatlaşılmaz. Ya bu kadar insan yanlış söylüyor olamaz. Bu kadar insan yanlış düşünüyor olamaz. Ya da sizin düşündüğünüz doğruysa bu kadar iletişim hatası bu işi yürütemezsiniz. Ya Allah aşkına şu yüksek kur ihracatçının işine yarıyor falan laflarından da vazgeçelim yani.
Evet ya.
Şey yok. İhracatçının işine yaradığı doğru. Ama şunu unutmayalım arkadaşlar. Ben geçen hafta Denizli'deydim. Denizli ihracat kenti. Herkes ihracatın iyi gittiğini söylüyor ama bir başka şey var. Herkes öngörülebilirlikten kaygılı. Ya bugün az önce yayına bağlanmadan önce telefonumda bir arkadaşım abi 18 Kasım'da Merkez Bankası ne yapar diyor bana. Ve ben bir şey yapar demiyorum. Bu saatten sonra tahminde falan da bulunmaya bir gerek yok zaten yani. 18 Kasım dediğin nedir ya? Bir ay sonra ne yapılacağını öngöremiyorsun sen. Bu ülkede nasıl iş yapacaksın? Nasıl sanayicilik yapacaksın? Nasıl üreteceksin? Nasıl fiyatlayacaksın? Yani ben bugünkü toplantıda en yüksek faiz indirimini bekleyenlerden biriyim. Benim beklediğim iki katı indiriyor sonra faizi ve hep piyasa terse yatıyorsa, yani hep beni ters yatır mesele değil. Hep Ahmet ters yatsın mesele değil. Hep Ayşe ters. Ya bütün piyasa yatıyor kardeşim. Demek ki burada bir iletişim sorunu var yani. Bak bir daha söylüyorum. Sen ne yap? Önce dedin ki oyunun ortasında kural değiştirdin. Ben dedim çekirdek enflasyona bakacağım. Çekirdeğe bakacağım. Manşetten vazgeçtim. Sonra dedi ki yok ya olur mu şey? Ben manşetten vazgeçmedim. Manşet de bizim için önemli. Peki ona da eyvallah. Ama bir tek şey var böyle yazıldı. Merkez Bankası enflasyon üstüne faiz verecek. Bugün itibariyle var mı bu gerçek? Şimdi bak ne olacağını söyleyeyim. Diyecek ki beklenen enflasyonu kastettim ben. İyi de biz bu soruyu 6 aydır soruyoruz göreve geldiğinizden beri. Sayın Başkan o zaman niye söylemediniz? Buraya yazıyorum. 2022 yılında Türkiye faiz arttırmak zorunda kalacak. Bu kadar da net söyleyeyim. Yani şunu söyleyeyim. Murat Uysal niye görevden alındı arkadaş o zaman bu ülkede? Yani yemin ediyorum bir gün Murat Uysal'ı savunacağım hiç aklıma gelmez diye. Murat Uysal niye görevden alındı? Bir anlatsın bana.
Düşük faiz politika hem de 8.25 değil miydi faiz bu ülkede?
Evet.
En son görev bıraktı 10.25'ti değil mi?
Evet.
Burada da değildi. Doğru mu? Düştü diye sevindiğim faiz 16. Hamdolsun çift haneye gitmedi, 9.50'de duruyor dediğim kur var. Peki hani demiş ya biz bu işlem hacmini niye yaptık diye. Neye yaradı şimdi ben anlamadım yani. Vallahi anlamadım.
Doktor ne yerse ne istersen ye dedi diyorsun değil mi?
Bence öyle yani. Enflasyon ki bu saatten sonra neyi inandıracaksın piyasaya? Ya kurum ve kurumun başındaki başkan bir taahhütte bulundu piyasaya. Bunu herkes duydu. Yerli de duydu, yabancı da duydu. Sen sonra bir vites değiştirdin ama hala piyasa dedi ki, bak ben de bunu söyleyenlerden, çekirdeği şey yapmak doğrudur. Orada bir sorun yok. Ama maç oynanırken kural değişmez. Peki ona da eyvallah dedik. Peki bugün nerede kaldı abi? Yabancı ne yani emtia fiyatı artıyor. Enerji fiyatı artıyor. Dış siyaset riskin artıyor. İç siyaset riskin artıyor. Dünyadaki Amerika üstünden gelen konjonktür itibariyle tapering geliyor. Bu kadar şey geliyor yani. Ya bir sen doğruyu yapıyorsun. Geri kalan ülkenin hepsi aptal mı ya? Ya senin gördüğünü başka kimse görmüyor bu dünyada yani. Rusya görmüyor, Norveç görmüyor, Güney Afrika görmüyor, Brezilya görmüyor, gelişmişi gelişmekte kimse görmüyor. Herkes Mersin'e gidiyor, sen ısrarla tersine gidiyorsun yani. Göreceğiz sonuçların ne olacağını. Üzgünüm ama göreceğiz.
Mert çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Alanya'daki iş insanlarına da bizden çok selam söyle.
Size de iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Teşekkür.